Herkese merhaba arkadaşlar. Seat'ın tanıtmış olduğu yeni kasa Leon Aralık ayında ülkemizde de piyasaya sürülecek. Hadi hep birlikte bir önceki kasaya göre karşılaştırarak bu aracı inceleyelim. Hazırsak hadi başlayalım. Aracımız bir önceki kasaya göre yaklaşık olarak 86 mm daha uzun. Bununla beraber arkada oturan yolcular için daha iyi bir yaşam alanı sunuyor. Fakat bagaj hacmi bir önceki kasaya göre yine aynı. 380 litrelik bir hacme sahip. Ön kısımdan bakacak olursak eğer, ızgara bir önceki kasaya göre daha büyütülüp daha ön plana çıkarılmış. Aracın hatları biraz daha keskinleştirilmiş. Arka stopların ortada birleşerek oluşturduğu kırmızı çizgi ve ledler inanılmaz bir görüntü oluşturuyor. 1.85 metre uzunluğundaki insanlar için bile fazlasıyla yeterli baş mesafesi ve bacak mesafesi olduğu belirtiliyor. 10.25 inçlik dijital gösterge panele sahip. Aracın yüksekliği ise bir önceki kasaya göre biraz daha alçak. Yani tavandan araç biraz daha basılmış. Motor seçenekleri olarak ise 1 veya 1.5 benzinli turbo destekli motorlar ile bizlere sunulacak. Fiyatlara gelecek olursak eğer, alt paketler 200 ila 230 bin TL arası olması bekleniyor. Üst paketler ise %80 ÖTV dilimine girdiği için 300 veya 350 bin TL'ye kadar fiyatların çıkması bekleniyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.